Bakayım. Bakayım. Bakayım.
Dur be Aydın be.
Bakayım. Ah. Çok şık, zarif. Ha. Evet.
Tersini çevireyim.
Nereden bu elbise?
Atalar.
Öyle mi?
Kaç senelik?
Ha. İyi, güle güle giy.
Almış mı öyle?
Şahane. Altına ayakkabını
İnce.
giderken giyeceksin, yanına almayacaksın. Ha.
Tamam da ne giyeyim ayakkabı? Şunları giyeyim mi?
Ya artık vallahi spor bile giyiliyor.
Şunu giyeyim mi?
Giy.
Yok.
Olabilir.
Yoksa şunu mu?
Bakayım. Onu geçen sefer giydin ya.
Giydim. Bunları giyeyim. Kırmızım da var.
Ha, kır.
Giyeyim mi?
Yok anne, sen yine renk, bej rengi, şey, renksiz gibi olanı giy, ten rengi.
Niye?
Havalı duruyor, asil duruyor, asil kadın ol.
E, iyi, tamam.
Evet.
Şey, e, ne diyecektim? O siyah çantamı alacağım örgü.
Ha, bravo, tamam. Başka?
O kadar.
Bunu alacaksın yanına. İyi.
Bir torba çıkarayım şunun altından.
Ay bu ne olacak? Bunu böyle de yapıp koysan, böyle de yapsan.
Aa, yap.
Hiçbir şey olmaz, olmaz. Bu çünkü buruşmayan bir kumaş.
Evet oğlum ama olsun.
Evet. Hmm.
E sen hazırladın mı?
Elbisen bohça gibi oldu.